Ama hem dışarıdaki görüntüler hem de tribünde sosyal mesafe korunamadı biliyorsunuz.
Bir şekilde, ama bakın orada görüntülere baktığımız zaman biz de oraların o kalabalığın içerisinden bir şekilde e, geçtik ve kongre alanına girdik.
Hı hı.
Orada e, sizler de medya e, anlayışıyla çok da iyi takdir edersiniz ki orada yatay bir çekimi dikkate aldığınız zaman bir, bir, bir kilometre karelik alanda inanın yatay çekimde insanlar adeta üst üste binmiş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Oysa ki o kalabalığın içerisine bulunduğunuz zaman orada çok da küçümsenmeyecek bir mesafenin varlığı da, yani ben orada yatay bir kamera çekiminin e, yanılttığını düşünüyorum.
Ya bir yanılsama mı var orada, görüntü yanılsaması?
İnanın su içmek için zaruret haricinde hiçbir şekilde e, teşkilat mensuplarımızın maske, mesafe, temizlik kurallarına riayetsizlik göstermediğinin altını çizmek lazım. Bu o konuda bir hassasiyet vardı. Bunu biz özellikle gözlemledik ve özellikle de salon içerisinde gerek kolonya ve temizlik malzemeleri konusunda da e, bir sıkıntı söz konusu değildi. E, ve bugüne kadar e, Senem Hanım bir şey daha söyleyeyim.
Yani bugün size göre riski artıracak bir şey yoktu
Bakın bu itirazları maalesef kongrelerimizde dile getirenler de oldu. Oralarda da tedbirler tam anlamıyla alınmıştı.
İl kongrelerinde.
Ve il kongrelerinde biz özellikle sorumluluk anlayışıyla hareket ettiğimizden dolayı kongreyi yaptığımız bütün illerde dört gün beş gün süreyle, bir hafta süreyle e, oradaki bütün Covid e, vaka sayılarını tek tek çıkarttık. Ve oralarda hiçbir artış olmadı. Yani olağan vaka sayısından başka hiçbir şeyi görmedik. Yani tedbire riayet ettikten sonra, maske, mesafe, temizlik kurallarına riayet ettikten sonra, hele hele maskeli olduktan sonra inanın bir buçuk metrede bir Covid'in bulaşma ihtimali sıfırdır. Bu anlamda göreceksiniz önümüzdeki süreçte, bir haftalık süreçte yine bütün Türkiye genelinde gözlemlenecektir ve burada bir vaka artışında da herhangi bir değişiklik olmayacağını.